Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber önümde görmüş olduğunuz Huawei Watch G T ikinin teknik ve tasarımsal detaylarına değineceğim. Ama öncesinde gelin isterseniz bir kutu içeriğine bakalım. Kare bir şekilde yapılmış kutumuzu hemen yatırıyorum. Yukarı doğru çektiğimde direkt olarak saat bizleri karşılıyor. Saati şöyle hemen yanlardan tutup kenara alıyorum. İçerisinde formunu koruması için bir sünger yer alıyor. Bunu şöyle kenara bıraktım. Hemen yanındaki kutusunu açıyorum. Burada gizli bir bölme gibi duran bir kutu daha var. Bu kutuyu da açtığımda burada sizlere tek tek gösterecek olursam şarj dokumuz, şarj dokuna bağlayacağımız U S B kablomuz ve kitapçıklarımız hemen yanında yer alıyor. Şimdi dilerseniz gelin saatin biraz teknik ve tasarımsal detaylarına değinelim. Hemen ben şöyle kutularımı kenara alıyorum ve hemen size bahsetmeye başlıyorum. Tasarımda gözüme ilk çarpan kauçuk bir kordon kullanılmış. Gövde malzemesine baktığımızda ise paslanmaz bir çelik materyal konumlandırılmış. Saatimizin boyutlarına baktığımızda ise kordonsuz kırk beş nokta dokuz milimetrelik bir boyuta sahip. Kalınlığı ise on nokta yedi milimetre. Bu şekilde kordonsuz ağırlığı ise kırk bir grama tekabül ediyor. Şimdi biraz ekran özelliklerinden bahsetmek istiyorum. bir nokta otuz dokuz inçlik ekranımız AMOLED bir panele sahip. Tabi piksel yoğunluğumuzda baktığımızda ise üç yüz yirmi altı P P i'lik bir değer karşımıza çıkıyor. Ekranımızın ayrıca parmak izi bırakmaz bir kaplaması mevcut. Bu sayede parmak izlerimiz telefon üzerinde kalmıyor. Ekran tarafında son olarak değinmek istediğim ise Always On özelliği. Yani cihazımız, kolumuz aşağı bir yöndeyken ekranımız sürekli olarak açık kalıyor. Bu sayede kol hareketi yapmadan direkt olarak saati görebiliyoruz. Bildirimlerimizi takip edebiliyoruz. Saatimizi telefonumuzla eşleştikten sonra şu an siz de görebiliyorsunuz, bir kare kod geldi. Bununla uygulamasıyla eşleştirebiliyoruz. Telefonumuza gelen çağrıları cevaplayabiliyoruz, reddedebiliyoruz ya da içerisinde barındırdığı hızlı mesajlar yardımıyla cevap verebiliyoruz. Bu sayede telefonumuzu cebimizden çıkartma gereksinimimiz ortadan kalkmış oluyor. Hatta saatimiz üzerinden sesli olarak da konuşabiliyoruz. Watch G T ikinin sağlık tarafında bizlere sağladığı faydalar ise gelişmiş uyku monitörünün içerisinde barındırıyor. Bu sayede gece uykularımızın kalitesini rahatlıkla ölçebiliyoruz. Hareketsizlik uyarısı yapabiliyor ya da kadın kullanıcılarımız için kadın sağlığı takibini yapabiliyor. Kandaki oksijen oranımızı ölçebiliyor ve bununla ilgili metrikleri size yansıtıyor. Stres seviyenizi ölçüyor. Son olarak kalori takibi gibi metrikleri saatinizden kolaylıkla takip edebiliyorsunuz. Tabii kalori demişken spor tarafında da değinmemde fayda var. Spor alanında birçok aktiviteyi destekliyor. Örnek vermek gerekirse bisiklet, koşma, yüzme, fitness, kürek çekme, tırmanış ve yürüyüş gibi aktiviteleri saat üzerinden takip edebiliyorsunuz. Ve tabii akıllı spor modu ve çoklu spor modu gibi özelliklerle de sporunuzu harmanlayabiliyorsunuz. Batarya tarafında ise dört yüz elli beş miliamperlik bir bataryası mevcut. yüz yirmi dakika gibi bir sürede bu batarya doluyor. Yoğun kullanımda otuz saat, ortalama kullanımda doksan sekiz saat, az kullanımda ise on dört gün batarya süresi firma tarafından bizlere sunulmuş. Son olarak beş atmosfer suya karşı dayanıklı olan Watch G T ikinin elimde görmüş olduğunuz sport modeli dışında Bir de klasik modeli bulunmakta. Siz de ürünle ilgili daha fazla teknik detay ve satın alma bağlantısına açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.